Solo test yediden yetmiş yaşına kadar herkes oynayabilir. Şimdi böyle açıyoruz. Sonra bunları diziyoruz. Böyle. Şu ortada delik kalacak. Şimdi bunları yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra ortada bir delik bırakıyorsunuz şurada. O delikten sonra burada bir tane taş oluyor. O taşı sağdan soldan ve aşağıdan yukarıdan e, atla, böyle üstünden atlatıyorsunuz ve deliğe sokuyorsunuz. Sonra üstünden atlattığı piyonu, bu piyonu alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz. Aynı şekilde böyle devam ediyorsunuz. Yine ikinciyi çıkardım şimdi. Üçüncüyü çıkardım. Böyle devam ederek. Ama çapraz, böyle çapraz çıkartamazsınız. Böyle çapraz olmaz. Çapraz atlatamazsınız. Sağ sol ve yukarıdan aşağıdan yapabilirsiniz. Bir tane piyon kalırsa kazanıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş tane var. Burada böyle sayılar var. Böyle. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz piyon diye. on yok. Bir tane piyon bıraktıysak iki yüz puan alıyoruz. İki piyon bıraktıysak yüz yetmiş beş puan. üç piyon bırakırsak yüz elli puan. dört piyon bırakırsak yüz yirmi beş puan alıyoruz. beş tane piyon bırakırsak yüz puan. altı tane piyon bırakırsak yetmiş beş puan alıyoruz. Biz bir, iki, üç, dört, beş puan bırakmışız. beş, o yüz puan almışız. yedi tane piyon olursa elli puan. sekiz olursa acele etme olur. Bir de yirmi beş puan. dokuz puan olunca da sıfır puan çok çalış oluyor. Yani dokuz tane bırakmayacaksınız.